Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ın içinde Raft oynuyoruz. Raft ne mi? Raft Minecraft'ın dışında farklı bir oyun. Oyunun konseptini hemen anlatayım. Minik bir teknede mahsur kalıyorsun. Suyun akıntısından artık milletin attıklarından mı diyelim, kırılan teknelerden, batılan gemilerden falan böyle eşyalar geliyor abi. O eşyalarla da o minik salını güçlendirmeye çalışıyorsun ve bunun Minecraft versiyonunu maskeyle birlikte oynuyoruz. Evet gençler, videoya geçmeden önce videoya like atarsanız, abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Her gün saat on sekiz sıfır sıfırda DLive'da canlı yayındayız. Ve bu arada sizce bu teknenin bu hale gelmesinin sebebi nedir? Hemen üç saniyede bir tahminde bulunun ve şimdi videoya geçiyoruz. Ah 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 ah, bu ne oğlum, bunun ne işi var burada, golem geldi.
<laughs> Kanka benim
Maske niye? Hani niye bak, hani niye o kadar yer varken gidiyorsun kayalara sür, oraya sür, şuna vurayım, buna vurayım.
<laughs>
Bir tekne süreceksin, ona da batır zaten.
Kanka benim bir suçum yok.
Ana!
Bak Yunus Yunus bu aha eşyaları gel.
Ana!
Bunlar gemiden kalanlar.
Al işte. Oğlum ne güzel eşyalarımız var. Bunlar kim lan? Bunlar müşteri miydi?
Ama kanka bunu çek çek korur, koruruz.
Ben bunları görmemiştim.
Gel lan buraya.
Gör, çek.
Gel lan buraya.
Bizi korur belki.
Ah be kanka.
Dur bakayım. Ana şurada da var. Ama buna gitmez.
Mesela kanka onu yetiştiremeyiz be.
<laughs>
Mesela bak ben ben yarıştım. Kaybettim ama sen de kaybettin bir nevi. <laughs>
Yani evet, seninle birlikte geldiğimden ötürü ben de kaybettim. Dur bakayım. Maske, oltayı güzel güzel at.
Dur gemiyi büyütelim.
Gemiyi tekrar büyütüp toplayalım. Bak buradan gitmemiz lazım.
Tamam ben, ben gemiyi büyütüyorum.
Büyütüyor mu? Bak bana da...
Ben bayağı fazla şey topladım valla.
Oo, bana da bayağı bir sürü bir şey gelmiş. Oğlum olta atmasak bile yani bak adamlar senin gibi yeteneksizi bile düşünmüşler maske.
<laughs>
Hani oltayı tutturamayacak olsam bile mutlaka bir şeyler geliyor. Aha topladım bak, sarı yün, siyah yün ve sana bir şey diyeyim mi? Tarihin en çirkin <laughs> teknesini yapacağız herhalde biz böyle.
Balta var, balta var.
Nerede?
Aldım.
Ah, ah!
Bak burada. <laughs> Dur dur atma atma, köpek balığı falan gelir.
Boğul! Boğul! Boğul!
Kanka dur dur dur.
<laughs> Tamam.
<laughs> Köpek balığı falan gelir.
Tamam tamam.
<laughs> Öldürmesin bizi.
Dur bakayım. İşimize yarayan bir şey var mı? Balıkçı. Aa, ekmek!
Bence tablo işimize yarayacaktır.
Ekmek!
Bence tablo.
Ben aha ekmeği yakaladım. Aha da yakaladım.
Bak tablo işimize yarar bence.
Vallahi yakaladım. Ne ya? Tablo mu?
Tablo.
Gerçek tablo benim. Beni seyret.
Dünyanın en çirkin tablosu.
<laughs>
<laughs> Tamam tamam gel gel.
Gidiyorum. Lan! Oh, dur köpek balığı gelebilir değil mi? Dur unuttum.
Kanka çekti beni. Yakala. Bunu keseriz.
Oo çok güzel.
Bunu keseriz tamam.
Ne kesmesi oğlum? Ne kesmesi? Biz burada kendimize bir hayat kurmaya çalışıyoruz.
<laughs> Hayır hayır keseriz keseriz. Aa kanka bir gelsene.
Niye niye?
Bak bir şey gördüm.
Oo bak bak bir sürü golem golem çıkıyor.
Bak bak şurada şurada bir dur kanka.
Burada.
Dur bakayım. Bir dur dur, aynı boyda mısınız?
Ha.
Senin boyun uzamış.
Lan! Oğlum ya ben de kendi boyuma bakıyorum.
<laughs>
Senin kafanı kırarım. Aa dur dur golem geliyor. Maske dur dur golemin önünü keselim.
Kanka.
Golemin önünü keselim. Dur oğlum.
Lan gel lan, gitme, nereye gidiyorsun?
Oğlum alttan gidiyor, alttan gidiyor. Maske ya.
Kanka bu gitti. <laughs> Vallahi gitti.
Maske ya bıraksaydın kendi kendine gelirdi o. Bu arada dur bakayım, demin ben şurada bir şey gördüm.
Kanka kendi kendine gelmezdi ki. Ne gördün?
Seni hiç alakadar etmeyen bir şey.
Tamam bak, başkanlık seçimi yapıyoruz.
Aa, Allah. Dur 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 maske, azıcık riske girdim. Aa, alabilirim.
Ne gördün?
Aman ey. Aldım aldım aldım.
Kanka yetişti mi? Kanka bak, başkanlık seçimi yapalım tamam mı?
<laughs> Demir gole bak aşağıda. He?
Başkanlık seçimi. Başkanlık seçimi yapalım.
Hı hı.
İlk elması bulan başkan olur.
Diyorsun. Çok iddialı. Tamam.
Aa, yakaladım. Yemek pişmiş mi bu? Vallahi pişmiş. Ah, ilk yemeğimi de yedim.
İlk elmas. Maske, benim envanterim çok doldu.
Hayırlısıysa.
Oo, oo bana bir sürü odun gelmiş. Bir sürü hem de.
<laughs> Kanka büyütsene tekneyi be. Bak ne yapalım biliyor musun?
Büyütüyorum.
E, enine büyütelim tamam mı?
Evet evet, böylelikle topladığımız eşyalar daha çok olur.
Böyle bir önlerini keselim aynen.
Sen akıllıymışsın he.
Eee var ya harbiden he, gel gel. Bunlar ay dur düştüm. O kadar akıllı değilmişim.
Şöyle. Maske, bence ne yapalım biliyor musun?
<laughs> Ne yapalım?
Bak bu örsün. Bu tarafı senin, bu tarafı benim olsun. Ne diyorsun?
Tamam hadi, en çok güzel eşyayı toplayan kazanır.
Tamam tamam. Taş devrimi.
Var mısın?
Tamam, varım varım varım, gel.
Aa, ben niye taş devrine geçtim?
Dur bakayım. Oğlum oğlum bunlar ne? Bana kanka pas odun geliyor. Hop, şuradan ekmeği de aldım. Çok güzel.
Bana hep blok geliyor ya.
Kanka bana da deli gibi blok geldi.
Bakayım, bir tane yay buldum.
Ben birazcık ben birazcık buraları güzelleştireceğim.
Dur şunları alayım. Hop güzel.
Senin gibi up upuzun eylemeyeceğim ben buralara.
Aa, fırında vagon var. Fırında vagon var. Ay kanka taş kılıç, taş kılıç aldım.
Taş kılıç mı?
<laughs>
Maske benden uzak dur.
Gel gel. Kanka şimdi senden haraç keseceğim.
Tamam. Oğlum hayır hayır.
Gel buraya. Gel buraya gel. Ver çabuk. Her şeyini ver. Senin kılıcın da yok.
Ee, oğlum balta gitti.
Çabuk. Neredesin?
Kanka kürek aldım.
<laughs> Hayır tamam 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 boşver.
<laughs>
Kanka bak. Bak harbiden.
Saldıracak hiçbir şeyim yoktu. Böyle yokluktan kürek aldım. Aa bu ne, buz? Paketlenmiş buz.
Örümcek geliyor.
Aa maske, suyumuz olacak sonunda.
Örümcek geliyor. Nasıl? Aa, <laughs> ben de diyorum ki ya etrafıma baksana, her taraf su.
Aa.
Kanka bir yatak falan yapalım.
Aa, bak sen vallahi zeki misin ha. <laughs> Golem gel buraya.
<laughs> Kanka bir yatak yapalım.
Dur dur kanka, golem. Oğlum golem ağır basıyor kanka. Kanka çöplerini suya atsana, niye buraya atıyorsun?
Bilmiyorum. Siyasın. Zaten sudan geldi onlar.
E tamam, gene suya gitsin işte.
Kanka uyumamız lazım, uyumamız lazım.
Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Gelen her şeyi attım çaktırmadan. Bir saniye dur, sadece güzel şeyleri alacağım.
<laughs>
Bir saniye. Kum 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 durmuyor.
Ben yemek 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 yemek. Ah tamam.
Yemek nerede?
Pişmiş tavuk eti aldım. Buradakiler ne?
Bana da ekmek geliyor.
Yani tavşan postu ne ya?
Kanka aha. Hehehe. Sen kimden araç kesiyorsun?
Bak crafting tip. Bak neyden? Ne an, abi yanlış anladın. Abi yanlış anladın.
<laughs> Bir daha bir daha olmasın aslanım.
<laughs>
<laughs> Bekle.
Tamam abi tamam, al her şeyi sana vereyim, al abi.
Yok istemiyorum. Oğlum atma çöplerini, beni bırak.
<laughs> Kanka bak akşam oldu, tamam mı?
Dur şurada.
Bizim kesinlikle buradan buradan şöyle bir şey yapmamız lazım.
Aa bir kova daha geldi.
Yatak lazım, yatak.
Maske, koyunumuz yok mu? Koyunumuz var. Demir demirimiz olsun. Demirimiz olsun yalnız.
Kanka kanka çok karanlık, çok karanlık.
Aa bu ne? Bana sandıklı vagon geldi de ray yok.
Meşale falan var mı? Ya kanka boğulmuşlar var. Boğulmuşları öldür. Bunlar işgalci. Bu ne?
İşgalci. Tamam tamam.
Oy demir kılıcım var.
Ne?
Kanka çok güzel eşyalar geliyor.
Bir saniye.
Çabuk topla topla.
Anam. Dur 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 dur.
O tamam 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 çabuk çabuk.
Daş mı la bu? Daş daş galiba.
Çabuk. Bayağı fazla şeyler verdi.
Maske. Maske cobblestone generator yapabilirim bu arada lavla. Ama gerek yok ya.
Kanka yaparsan güzel olur ama gittikçe daha da güzel eşyalar geliyor.
Deli gibi eşya geliyor zaten. Evet evet. Şu tarafta.
Dur o zaman ben bunları atıyorum. Bunlar güzel değil. He. <laughs> Bunları atalım.
Bakayım maskenin tarafından ne alabileceğim bir şey var mı?
Ben fidanları falan da atıyorum. Sen benim alana mı geçtin?
Yo.
Lan. Şş, bana elimdeki.
Yo tamam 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 özür dilerim özür dilerim özür dilerim.
Yemin ederim bütün ekosistemi mahvederim.
<laughs> Tamam tamam.
Bak burada bir sürü hayvan var.
Hay hayvanlarımı rahat bırak.
Hepsini öldürürüm bak. Öldürürüm hepsini.
Hayvanlarımı rahat bırak.
Tamam.
Hayvanlarımı rahat bırak.
Tamam bırakıyorum. Bu sayede kurtuldun.
Şimdi bir saniye. Ben şurayı şöyle ana demir şey yaptım.
Yoksa mahvedecektim seni.
Tamam. Aha. Böyle oldu mu? Tamamdır. Eşyaları yakalıyor. Bak korktum oğlum, ne yapıyorsun?
<laughs> Bu demir blok mu?
Oğlum. Demir kılıç kaçırdım.
Ah be, düzgün kum taşıymış. Demir blok zannettim. Allah'ım ölüyorum ölüyorum dur. Dur dur dur. Kanka şey karpuz buldum.
Bak bu. Maske bak bak böyle yapınca bütün eşyaları topluyorsun kanka.
Aa güzel fikir.
Kanka bu arada e, yaptığım teori birazcık yanlış çıktı. Neden diyeceksin? E, kanka bütün çöpleri topluyor. Çöpler değil.
<laughs> Evet evet.
Aralarından eşya seçmemiz lazım, evet.
Kanka öldürdüm. Golemi öldürdüm. Aa vallahi öldürdüm.
Harbi mi?
Aldım mı? Alamıyorum. Ver şunu. Heh, tamam. <laughs> Artık benim. Allah'ım vurma lan.
Bu teknenin sahibi artık benim.
Vurma. Ee, şimdi bir dakika. Ben eşyalarımı bir craftlayayım da senden görüşeceğiz. Dur. Dur dur.
<laughs> Ben saklanmaya çalışıyorum bu arada tek blokluk yerde.
Mantar ışındı. Allah!
Oh.
Kanka suratıma şey Yunus balığı fırladı.
Dur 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 çıkan eşyalara mesela.
Yemin ederim.
Harbi mi?
Dur. Vallahi ödüm koptu ya.
Issızlığın içinde olduğumuz için yemeğe çok ihtiyacımız var.
Aa dur şu golemi alabilir miyim ya kendi tarafıma?
Dur bakayım. Burası benim gizli sandığım olsun.
Alabilirsem çok güzel olur. Aha! Aha! Terakotaymış ya. Tüh.
Kanka evet evet.
Yanlış gördüm.
Ben de çok karıştırıyorum.
Yo ben bilerek yaptım. Sen heyecan yaparsın diye ama yapmadım.
Al işte. Vallahi yaptım da teşekkür ederim. Orada ne var?
Hadi be güzeller. Kanka bak bir şey diyeceğim.
Or Ana benim oltam bitiyor. Bana yeni olta lazım.
Hadi ya. Aa olta falan da geliyor artık.
Evet.
Evet evet olta falan da geliyor.
Ana altın elma.
Ben almadım ama alamadım.
Hadi oğlum.
Altın elma sayılmıyor bu arada.
<laughs>
Haberin olsun.
Efendim?
Alakası yok. Alakası yok, sayılmıyor. Suya düşüyordum.
Nasıl sayılmıyor ya?
Düştüm de daha doğrusu kaçtım. Dur bakalım. Şunu alalım.
Artık artık bu arada ben hiç geliştirmeye çalışmıyorum kanka. Genişletmeye çalışmıyorum. Sadece oturdum elmas bekliyorum. Kala elmasımı bir bulayım var ya, her şeyi sana yaptıracağım.
<laughs> Tamam kanka. Bak sana bir tane hediye vermek istiyorum.
Niye vuruyor la o? Niye vurdu? Lan Allah creeper pal. <gasps> Sen mi koydun?
<laughs>
<laughs> Goleme bak. Süleyman abi eline koluna sağlık. Adadan bir ne adası ya? Tekneden bir gereksizi gönderdiğin için çok teşekkür ederim. Kanka sen mi T N T koydun ya?
Kanka ben koydum ama bir şey diyeceğim. Benim bir suçum yok. Golem niye bana vurdu?
Hiç bilmiyorum ama artık bitti. Artık kardeşlik bitti.
Gerçi aa!
Niye?
Kanka şey mesela bak lan lan bak işte.
Artık kardeşlik bitti. Oy, maske elmas bulmuşsun almamış.
Nasıl?
Oy!
Ciddi misin?
<laughs> Bak kanka.
Ya yürü git.
Bak elimdekine.
Nasıl? Ya elmas değil o ya.
Geliyorum, dur dur. O bu değil oğlum, bunu demiyorum, bunu demiyorum. Bak bunu diyorum.
Dur çıkamıyorum. Kanka boğulacağım. Bakayım. Ya baksana <laughs> hareketlere bak.
<laughs>
<laughs> Kanka bak gerçekten. Gerçekten bunun bedelini ödeyeceksin.
Dur dur oğlum, asıl sen ben ben artık ben artık ben artık ben artık bunun sonunu getiriyorum.
Bir tane daha T N T bulursam <laughs> seninle görüşeceğiz.
Zaten delirttin beni. Ben burada dura dura delirdim.
Hani?
Ben artık kendi adam kendi teknemin şeyi olmak istiyorum. Kır şurayı da hiçbir ba dur, çakmak taşım var. Aha, olmaz mı?
Kanka çok karanlık oldu, ben korkuyorum.
Bak şimdi.
Ben korkuyorum.
Korkma maske, korkma.
Korkuyorum, çok karanlık.
Ben yanındayım maske. Ters maske, ben yanındayım.
Lan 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 yakma yakma. Yakma. Çoğu zaten tahta değil ki. Neye yakıyorsun sen he? Neye yakıyorsun?
Bana ne? Bana ne? Ben bu tarafı...
Dur bekle. Gece olduysa güzel şeyler verebilir. Dur bakalım.
Oğlum ne bağırdı öyle? Bir ses geldi, duydun mu? Diye böyle. Maske.
Harbi mi?
Gece yaratıklar geliyor.
Kanka bak şimdi. Bak bak izle izle.
Gidin benim teknemden.
Kanka bak ağlamaya devam et. Hadi bakalım. Kolaydı. <laughs>
Elmas mı buldun? Git. Git sen kendi, artık kendi teknenin başkanısın.
Elmas. Hayır. Hayır.
Ben bak ayrıldım.
Vallahi var ya.
Ben ayrıldım. Bana ne, gelemezsin.
Hayır alakası yok.
Bana ne, gelemezsin.
Sen var ya bunu istedin.
Lan! Oğlum lan lan!
<laughs>
Dur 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 dur. Biz aha, altın elma geldi.
Bekle bekle, senden <laughs> savaşan halindeyiz şu an.
Bekle bekle.
Şu an sen de.
Demek Karayip Korsanları şeyine büründük he?
Evet evet görüşeceğiz.
Bekle.
Dur bakalım. <laughs> Bir dakika, burada burada parlayan bir şey var ama. Lan dur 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 dur.
No!
Bak işte bak arkadan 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 saldırıyor bir de arkadan.
<laughs> Yakalandın. Dur dur.
Sabah yaptım düzgün savaşalım diye. Gel gel.
<laughs> Biz ki savaşalım diye savaş yaptım.
Korkak seni. <laughs> Gel gel.
Benim savaşacak benim bir kayığım kaldı, bir sandalım kaldı, o kadar. Geldin patlattın.
<laughs> Gerçekten yanlışlıkla oldu ya.
Bir saniye. Şimdi şuradan blok olmayan şeyleri bir fırlat, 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 fırlat.
Ya ben ben şaka yapacaktım da yanlışlıkla oldu ya.
Blok, blok, bana blok verin, blok, blok.
Ne? Gel. Tamam.
Kürek geldi. Oğlum bana niye elmas vermiyorsun?
Tamam. Tamam.
Bana niye elmas vermiyorsun?
Köylü köylüyü aldım.
Ey denizlerin sahibi Poseidon.
Köylüyü aldım.
Bir şey mi, elmas mı gördüm lan orada demin?
<gasps> Bekle. Bekle bekle bekle.
Gene ne aldı?
Aa elmas kılıcım var.
Ne?
<laughs>
Ne? Abi hi hile, aha.
Vallahi elmas kılıcım var.
Hadi bismillah. Al bismillah.
Ne buldun?
Hop, e tamam. Oo çok güzel.
Ciddi misin?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ya da iki, öyle bir şey.
Kanka, kanka ben hiçbir şekilde patlatmadım. Onlar yanlışlıkla oldu.
Köylü amca gel. Köylü amca gel. Gel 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 gel. Aha bak şurada bir tane sandık. Sandık işime yaramaz mı? Yarar. Şop.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. <laughs> Maske.
<laughs>
Uzak dur benim adamdan.
Dur bir şey gördüm burada. Elmas mı? Oh! Hadi elmas şeyim de var. Küreğim de var.
Lan nereye gitti bu? Hayır.
Bak Oğuz.
Oh aldım aldım.
Oğuz sende bunlardan var mı? Yok.
Maske onu bilmem de.
Ne?
Bende bundan var. <laughs> Gel buraya.
E ne yapayım, bende de var.
Diyorsun.
Hadi. Hadi.
Allah!
Lan oha kırdı.
Allah!
Oha! <laughs>
<laughs> Kanka oğlum şans bir yerden yüzüme güldü.
Yavaş vur be.
Çok mutluyum.
Kanka bak. Kaybettiğini kabul et.
Kaybettiğimi kabul mü edeyim? He evet, baş, başkanlığı kazandın.
Çünkü ben buldum ilk önce.
Evet. Evet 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 kaybettim.
Evet. Evet. Ben de onu
Ama o teknenin başkanlığı. <laughs> Ben bu teknedeyim.
<laughs> ben, ben de şey yaptım kanka.
<laughs> Kalan parçalardan kendime tekne yap.
Hileyle almıştım.
He? Lan!
<laughs> Hileyle almıştım. <laughs> Yalan söyledim.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet.
Oğlum sen ilk ben mi buldum yani?
Hayır.
Nasıl?
Ya bir nevi bir nevi ben buldum. Hileyle aldığım için.
Nasıl? Ya oğlum hile mi? Ben de bir şey söyleyeyim mi sana maske?
Ne? Kanka burada sinirli bir tane şey var.
Ben de bunu hileyle almadım tabii ki. Sen niye hile kullandın? <laughs> Tamam gel minik bir barış yapalım o zaman.
<laughs> Kanka. Kanka. Tamam tamam barış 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 gel.
O zaman barışma hediyesi olarak bana bir şey...
Şaka yaptım.
Nasıl şaka ya?
Lan!
<laughs> Hadi bakayım.
Bak işte. Neredesin? Kaçmasana, gel gel. Boğuluyor mu? İnşallah. İnşallah. Çıkma çıkma.
Ben artık burada kendi Titanic'imi kurup gidip kendim batıracağım, evet. Tekrardan. Bu, bu sefer maskeye vermeyeceğim direksiyonu. Bak.
Lan gitmeyin lan, dur.
Ha, gidiyorlar.
Gelin buraya.
<laughs>
<laughs> Tamam. Kanka bir tane daha odunum var. Lan yakma şunları artık.
Maske senin o eşyaların vardı ya. Aa, elmas balta vardı burada. Yaktım artık, geçmiş olsun.
Ciddi misin?
Evet evet evet.
Kanka tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkürler.
Bak şimdi. Çok önemli bir şey yapacağım ve sen gerçekten şaşıracaksın. Umarım bu böyle oluyordur ki olmuyor artık. Değil mi? Evet. Ya niye bunu değiştirdiniz ya? Kanka çok güzel bir şey yapacak. Bak hala yakıyor ya. Dur bekle bekle. Bu merdivenmiş. Bu normal blok. Bir tane daha lazım. Şşş, sen bak her tarafı kırıyorsun ya. Dur yanma yanma.
Kanka kazmam çok güçlü. <laughs>
Heh. Sen ne yaptın?
Bir şey yapmadım. Aa maske.
Ha. Hadi bay bay.
Senin buralar bir gitmiş.
Hadi bay bay, ben gidiyorum.
<laughs> Ne?
Bay bay.
Hayır.
<laughs> Yeah, hadi görüşürüz, hadi bay bay.
Oğlum benim tekne malzemem. Maske beni burada mahsur bıraktın. Neyse.
Bir şey değil mi? Tekneyle toplamak daha da kolaymış biliyor musun?
<laughs> Bak göze göze topluyor ya.
<laughs>
Sabri abi. Sabri abi artık e, oğlum ben de gittim maske geldim buraları kırdım. Sırf sana zararı olsun diye, senin amacın burası değilmiş. Neyse.
Evet evet direkt kaçtım ya.
Ben kendi... Bu arada sen iki tane elmas verdin bana fark etmeden. Oo, elmas geldi.
Aa, bir ta- Ciddi misin?
Evet. Alamıyorum, yer yok, alamıyorum.
Kanka çakmağın var mı? Şunu yaksana bir ya.
Aldım.
Vallahi lazım.
Çakmağım vardı da kanka senin orayı yakarken kullandım. Sen neredesin?
Arkandayım bak. <laughs> Hala göremedin mi?
Ha burada burada.
Drift atıyor sabahı. Yine yerde Tokyo.
Maske gel, elmas atacağım sana ya. Gel, çok biriktirdim ben.
Ona seyo. <laughs> Hadi bakalım binemeyeceksin hadi.
Maske bak elmas atıyorum kanka, gel gel, çok biriktirdim.
Hop. Lan!
Nerede tekne nerede? Oğlum buna gitmiş tekrar ya.
<laughs> Eneye de Tokyo.
Teknesini çalacaktım.
Orası ya.
Aa, Ender Pearl.
<laughs> E e e. Hadi at at at.
Maske gel. Gel ben de bineyim arkaya. Beraber gezelim lütfen.
Tamam. Tamam bak yanından geçeceğim. Bin çabuk.
Tamam.
Tamam hadi gidelim.
Tamam. Aa maske dur dur dur.
<laughs> Kırma.
Arkada arkada dur dur dur. Elmas blok var maske dur.
Ne?
Dur dur ineceğim dur.
<laughs> Yok.
Oğlum dur dur. Oğlum maske elmas blok gitti.
Kanka yok. Yemezler yemezler. Hadi gel gidelim buradan.
Hadi gel gidelim.
Oy şunlara bak. Aa bak.
Ana.
Wither var. İnşallah seni öldürür.
Lan oğlum.
<laughs> Bak.
Tepsiz Wither. Bu ne, burada da bir Wither var. Bunların elinde bir şey yok. Maske.
Kanka netherite buldum.
Maske, maske beni al, çok uzakta kaldım.
Kanka gel gel tamam hadi. Bin. Aa bak tam.
Lan dur la dur. İtem atıyorum item.
Lan!
<laughs>
Lan! Lan çabuk gel.
Maske. <laughs>
Ya hayır ya hayır ya.
Yine inatla çalmaya çalışmam peki. O kadar bütün senin iyi niyetini kullanıp. <laughs> Neredesin kanka?
<laughs> Kanka yardım et, arkamda boğulmuş var.
Aa, elmas kılıç var. Artık elmas kılıca gerek yok. Elmas balta daha iyi. Neredesin?
<laughs> Selamünaleyküm.
Gel. Gel. <laughs> Gel. Maske. Güneş güneşin olduğu yere mi gidelim, ayın olduğu tarafa mı? Seç birini.
Bence ay, ay, ayı tarafına gidelim.
Artık o zaman bu artık <laughs> tekne parçalarından kurtulup minik bir sandal yaptığımıza göre sonsuzluğa ve ötesine.